Haber verseydin ne abla? Ya yarın karımı evden kovacağım diye plan mı yapıyorum ben? Metin! Metin! Ağlamasana lan! Ablacığım, ben erkek başıma bir bebeğe nasıl bakayım? Gel yeğenine sahip çık diyorum. Kontürün bitti Kemal diye arıyorsun ama. Ya abla, ablacığım bak hiç değilse yarın gel. Şş, abla. Alo, kime diyorum ben? Gelme sen gelme be. Gudubet karı. Gel oğlum gel. Babam bakar sana be. İç şunu iç. İç oğlum. İçsene be. İçmezsen içme be. Of. Metin. Sen de annenin evden gitmesini bekliyorsun altını doldurmak için oğlum. Of.